Merhaba yine arkadaşlar, ben Doktor drilkerbike. Kanalım Doktor drilkerbike ve Bisiklet Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Asos Limonata Otel'den sesleniyorum. Çok güzel bir otelde eski arkadaşlarımla, yaklaşık 30 yıllık lise arkadaşlarımla bir iki günlük kaçamak bir tatil yapıyoruz. Burada da size çok sevdiğim arkadaşlarımdan Evren'in yaklaşık 4-5 ay önce satın aldığı Xiaomi'nin GTR 2e modelini tanıtalım dedik. Bildiğiniz gibi daha evvelden de işte Amazfit'in Pace, Verge modellerini tanıtmıştım. Evren hoş geldin.
Hoş bulduk İlker.
Evren de bisikletçi bir kardeşimiz. Onun için de bisiklet kayıtlarını tutabilmesi ve bunları Strava'ya atabilmesi önemli. Aynı zamanda yüzmeyi de çok seviyor. Bu saati büyük ihtimalle bunun için kullanabiliyorsun.
Tüm sporlar için kullanabiliyoruz.
Batarya ömrü uzun.
Batarya ömrü 14 gün. Yani bazen şarj aletini nereye koyduğumu bile unutuyorum evde.
Evet.
14 gün şarj süresi var. Spor faaliyetlerinde çok aktif, aktif kullanıldığı zaman da 8 gün civarı gidiyor diyebiliriz.
Şimdi bu GTR 2e'yi arkadaşlar uygun fiyat bandında çıkarmış Xiaomi.
Kesinlikle.
1150 lira gibi bir fiyatı var. Diğer modeli 2'nin, GTR 2'nin fiyatı ise 1650. Aralarında katalog bilgilerini incelediğiniz zaman çok büyük fark yok. Tek fark galiba o 1650 olanın, evet, konuşturma özelliği var.
Konuşma özelliği.
Bu Verge'de de vardı biliyorsunuz. Verge vardı, Verge Lite vardı. Lite modeli de 200 lira falan daha ucuzdu. Onda da konuşma özelliği yoktu. Aslında aynı altyapı üzerine kurulmuş hafif, ince, çok da şık saatler.
Kesinlikle.
Stratos'tan sonra çıktı bunlar. Ve bizim için önemli olan da arkadaşlar bunların bizim sporcuların çoğunlukla kullandığı program olan Strava'ya sorunsuz bir şekilde verilerinizi aktarabilmesi. İşte yükselişinizin, aldığınız kilometrenin, harcadığınız kalorinin, değil mi, düzenli bir şekilde takibi açısından bu saatler verimli.
Kesinlikle. Dataların tutulması.
Evet, şu an bir Garmin alsan, değil mi, 3000-4000 liralardan başlıyor, 5000 liralardan başlıyor.
Ki son zamlarla beraber muhtemelen daha da artmıştır fiyatları.
Ve bunu da sadece işte bisiklette kullanabiliyorsun. Oysa ki bunu koşarken kullanabilirsin, yüzerken kullanabilirsin. Su geçirmiyor. Benimkinde böyle bir özellik yok. Verge'de yok.
Kesinlikle. Yani ben bunu şu an tatlı su, tuzlu su ikisinde de kullandım.
Ayrıca
Herhangi bir şekilde hiçbir sıkıntısı yok. Herhangi bir su alma veya bozulma yapmadı.
evet.
Tabi burada tek tavsiye edebileceğim arkadaşlara, tuzlu sudan çıktıktan sonra mutlaka bir tatlı sudan geçirin. Sonuçta tuzlu suyun etkileri illaki bir yıpranma yaratacaktır. Saat üzerinde gerek kayış gerek sensörlerin olduğu kısımda sıkıntı yaratmaya başlayabilir. Tuzlu tutarsanız eğer.
Strava'ya atışını nasıl yapıyorsun buradaki verilerin?
Şimdi Strava atışında şöyle aslında enteresan bir şey. Şimdi benim kullandığım saat Android bir saat olmasına rağmen şu an ben iPhone kullanıyorum halihazırda.
Evet.
Fakat iPhone'la da uyumu gerçekten çok iyi. iPhone üzerinde görmüş olduğunuz Zepp diye bir uygulama var. Bu uygulama üzerinden saatin tüm datasını senkronize ederek buraya atmanız mümkün.
Zepp'ten Strava'ya izin veriyorsun, değil mi?
Aynen Zepp içerisinden Strava account'unuzu ekliyorsunuz.
İzin verdiğin zaman
Strava account'unu ekledikten sonra saatinizdeki kayıt senkronize olup Saatinizdeki data senkronize olup telefona atıldıktan sonra bunu otomatik olarak Strava'ya kendisi yüklüyor.
Evet. Aktiviten bittikten yaklaşık bir 10-15 dakika sonra Strava'ya geçmiş oluyor yaptığın aktivite. Arkadaşlar bir de bunu bu saatin özellikle ben arayüzlerini çok beğendim. Yani hem iş hayatınızda kullanabileceğiniz hem sporda kullanabileceğiniz güzel arayüzleri var. Evren, onları da bir gösterirsen.
Şöyle zaten Zepp uygulaması üzerinden de birçok arayüzü kendiniz download edebiliyorsunuz. Ve birçoğu da güzel arayüzler ve ücretsiz arayüzler. Birçok firmada bunlar 1.46, 2.99 TL gibi fiyatlardan arayüz satın almanız gerekiyor ama bu Amazfit'in en güzel yanı bunları ücretsiz olarak erişebiliyor olmanız.
Evet.
Ben birkaç tane örnek göstermek istiyorum. Hani klasik sevenler için örnek veriyorum. Şu tarzda klasik ekranlar var. Tabii bunlarda sportif veriler daha az gösteriliyor burada baktığınızda. Fakat yine de güzel özellikleri var. Görmüş olduğunuz gibi hani Casio tarzı saatleri sevenler için şöyle bir arayüz kullanmaları mümkün. Bu daha Casio vari bir arayüz kullanmışlar burada. Örnek olarak birkaç tane daha göstereyim size arkadaşlar buradan. Bunların hepsi görmüş olduğunuz arayüzler. Klasik arayüzler. Benim mesela diğer sevdiğim arayüzlerden bir tanesi de şu görmüş olduğunuz. Burada pil ömrünü, yakmış olduğunuz kaloriyi, hava sıcaklığını, nem miktarını, günün hangi saatinde olduğumuzu, işte hangi haftada, hangi günde olduğumuz gibi bütün verilerin hepsini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda da klasik kadran özelliği var. Mesela bu tarz değişik arayüzleri var ve ekran parlaklığı bence oldukça yeterli ki şu an görmüş olduğunuz saat üzerinde bir ekran koruması da takılı. Ona rağmen ışık verimi gayet iyi diyebilirim.
Yani şimdi Stratos da artık eski bir model oldu. Bunun üzerine güncel model bu. Bu tercih edilebilir. Zaten çoğu insan aslında saatten çok konuşmuyor. Onun için iki modelindense 2E modeli uygun da fiyatlı olması nedeniyle tercih edebilir.
Kesinlikle.
Şarj doğru mu dedim? Şarj mı?
Doğru.
Ha, şarj süresi ne kadar?
Şarj süresi hemen hemen yanlış hatırlamıyorsam 45 dakika ile 1 saat arasında şarj oluyor.
Bakın hemen doluyor. En fazla bir saatte doluyor ve galiba şarj konnektör aleti de çok güzel, mıknatıslı bir alet.
Mıknatıslı bir alet. Şu görmüş olduğunuz iki noktadan arkadaşlar şarj oluyor. Mıknatıslı olduğu için zaten ters bir şekilde takmanız mümkün değil. O zaman zaten ittiriyor şarj aletini.
Bu da önemli.
Doğru pozisyonda taktığınız andan itibaren direkt mıknatıs özelliğiyle saati yakalıyor ve şarj etmeye başlıyor. Aynı zamanda kayış imkanı da çok bu saat için. Yani farklı renkte kayışlar, hasır örgü kayışlar, çelik kordon kayışlar, deri kayış hepsini kullanabilirsiniz.
Evet.
Zaten sökmesi takması da çok kolay. Şu gördüğünüz pimi çekmek yardımıyla kayışı yerinden kolayca çıkarıp takabiliyorsunuz.
Evet.
Bir de genel bilgi olarak şunu verebilirim isterseniz. Mesela sağ alt tarafa bastığınız zaman düğmeye, alt düğmeye basıyorum. Burada birçok spor faaliyeti göreceksiniz. Örnek olarak <clears throat> yukarıdan başlayalım. Birkaç tanesini göstereyim. Dış mekan koşu, yürüme, dış mekan bisiklet tabii bizim en çok kullandıklarımızdan biri.
Evet, evet.
İç mekan bisiklet kullanıyorsanız bunu da spor faaliyeti olarak buraya ekletebiliyor. Havuzda yüzme, açık suda yüzme gibi birçok spor dalı var. Hatta hani ben biraz şaşırdım. Mesela daha fazla seçeneğine basıyorsunuz. Burada spor faaliyetlerinin tipleri geliyor.
Okçuluk falan var değil mi?
Aynen dans, Su sporları, kış sporları, hobi sporları.
Kaç kalori harcadığını hareketlerinden anlıyor.
Bunun da diğerler bölümüne tıkladığımda şunu gördüm. Okçuluk ve binicilik gibi faaliyetleri bile spor faaliyeti olarak kesinlikle kaydedebiliyorsunuz.
Yani 3 aşağı 5 yukarı ne kadar kalori harcadığını görüyor.
Bir de size daha önce mesela alınmış olan bir kaydı göstereyim. Ne tip veriler tutuyoruz aslında bu iş, bunun içerisinde onu göstermek istiyorum. Tabii şeyden bahsetmiyorum. Kalp atış hızını ölçüyor, kandaki oksijen miktarını ölçüyor gibi.
Bunlar aslında önemli özellikler.
Aynen.
Mesela bu Covid döneminde pulse oksimetre dediğimiz bir cihaz en ucuzu 60-70 liraydı.
Spor yaparken özellikle.
Bunu ve bulunamıyordu bir aralar o kadar pandeminin etkin olduğu dönemlerde.
Kesinlikle.
Pulse oksimetresi var. El bileğinden sonuçta kandaki oksijen satürasyonunu ölçüyor. Yani bir Allah göstermesin Covid geçirdiğinizde 90'ın altına düştüğü zaman en azından bir hastaneye başvurabilirsiniz.
Hastaneye başvurmanız gerekir. Burada mesela aktivitelerden bahsedeyim. Örnek daha önce yapmış olduğum bir aktiviteye giriyorum. Bunlardan herhangi bir tanesine gelelim. Mesela bir tane bisiklet sürüşü, açık alan bisiklet sürüşü. Bakın sürmüş olduğum, öncelikle sürmüş olduğum mekanı, yani gittiğim rotayı bana bir harita olarak haritalandırıyor. Aşağı doğru devam ettiğim zaman kaç saat pedal basmışım, kaç kilometre yol gitmişim, ne kadar kalori yakmışım, toplam inişler ne kadar, toplam çıkış ne kadar, ne kadar kalori, ona bağlı olarak bu yapmış olduğum antrenmanın ne kadarını maksimumda yapmışım, ne kadarı aerobik statüsünde gibi, hani size farklı statülere de bunu bölerek işte ne kadar dakikası yağ yakma gerçekleşmiş, vücut ısınması ne kadar sürmüş gibi bir takım verileri de burada topluyor. Grafik olarak size burada nabzı gösteriyor. Örnek ortalama 144 nabızla bunu yapmışım. 190 nabıza kadar çıktığım noktalar olmuş örnek olarak. Bunları tabii alarmlar kurarak limitlendirebiliyorsunuz saat üzerinde. Yani size uyarı veriyor.
Evet, 180 nabız üzerinde bir alarm veriyor değil mi?
Diyelim ki 180 nabız üzerinde alarm verip siz temponuzu düşürebilirsiniz. Bu tarz birçok veriyi de kendi üzerinde tutuyor. Hız verisi, ortalama hız ne kadar, maksimum hız ne kadar gibi tüm verilerinizi de burada saklıyor aynı zamanda.
Evet arkadaşlar, elimizden geldiğince size Xiaomi'nin GTR 2e modelini tanıtmak istedik. İnşallah güzel bir video olmuştur. Sizler de beğenmişsinizdir.
Bir soru da ben sorayım. İnternete bağlanabiliyor mu? En çok merak edilen konulardan biri mesela web browser var mı?
Web browser yok bu saat.
Yok ama Wi-Fi bağlantısı üzerinden galiba veriler atabiliyor. Kendini güncelleyebiliyor.
Veri atabiliyor. Kesinlikle.
Böyle bir özelliği var. Evdeki Wi-Fi şifresini girip verileri güncelliyor. İşte telefon geldiği zaman gösteriyor.
Radyo var mı?
Radyo yok ama müzik, telefonunuzdaki müziği mesela start, yani başlatıp durdurabiliyorsunuz. Çağrı geldiği zaman çağrıyı buradan sessize alabiliyorsunuz örnek olarak.
Göker, bunları ne yapıyorlardı?
Tüm bilgileri veriyor.
Programını, yazılımını değiştirip içine radyo yükleyen arkadaşlar da var. Ama o zaman garantiden çıkıyor bunlar.
Aynen.
Yani radyo yükleyen arkadaşlar da var kendi modellerine. Bu modeli de bilmiyorum. Yükleyebilirler tabii ki.
Arkadaşlar şu an işte Asos taraflarındayız. Tertemiz bir denizimiz var. Üzerinde de görmüş olduğunuz gibi Sarozuma dokunma tişörtü giyiyorum. Keşan'da yapılan bir liman inşaatı var. Bildiğiniz gibi doğayı katleten bir inşaat. Biz tabii ki buna karşı durmaya devam edeceğiz. Aynı zamanda işte ülkemizde çok şiddetli orman yangınları oldu. Bunun üzüntüsünü de çok yaşıyoruz. Ormanı işte sev, ağacı sev demekle olmuyor. Bunu tabii nasıl koruyacağız, nasıl organize edeceğiz? Bizden sonraki kuşaklara da nasıl aktaracağız? Bunlar da önemli. Ve tabii ki biz bu ekip olarak işte tamam artık belli bir yaşa geldik. 30 yıldan beri arkadaşız. Ama hepimizin, tüm erkeklerin lütfen kız kardeşlerimize karşı daha anlayışlı olmasını, işte bu kadın katliamlarının, öldürülmelerinin son bulmasını ve bunda da en büyük etkin erkeklerin kendi davranışları olacağını düşünüyoruz. Bunların acılarını inanın her an yaşıyoruz. Yani şu anki toplumsal sıkıntılarımız kadına değer verilmemesi, çevreye değer verilmemesi, değil mi? Çocukların iyi eğitilmemesi ve hayvan hakları. Yani istediğimiz şeyler aslında çok basit düzeyde şeyler.
Temel ve olması gereken şeyler.
Yani biz bir ürün tanıtalım diye de aslında çok da değil. Biraz da arada düşüncelerimizi de paylaşmak istedik sizinle. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza <laughs> abone olmayı unutmayın. Bunlar klasik şeylerimiz. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.
Görüşmek üzere.